H P renkli makineler H P yüz yetmiş sekiz bir de H P yüz yetmiş dokuz F N V makinelerde on iki versiyon olduğunda yazılım atılmıyor. Buna yazılım atmak için ilk önce, e, versiyonunu öğrenmemiz lazım. Yani uzaktan atılıyor mu atılmıyor mu? Çünkü bunlarda iki çeşit var. Hemen atılanlar, bir de anakarta işlem yapılarak atılanlar var. Menü kare yüz doksan üç kare bastığımızda ekrana şurada versiyon yazar. Yani son iki rakam bizim için önemli. sıfır yedi olduğunda yazılım atılıyor veya sıfır sekiz. Diğer buradan da rapor alıp öğrenebiliriz. Sistem kurulumu OK diyoruz. Rapor OK. Yapılandırma. Şurada yapılandırmaya OK bastığımızda bize bir çıktı verecek. <clears throat> Bu gelen çıktıda makinenin versiyonu zaten şurada yazar. Sistem, sistem firmware versiyon, yani şuradaki V üç seksen iki sıfır bir sıfır yedi. Buna yazılım atılıyor. Eğer bu on iki veya on bir olsaydı anakartı bize yollamanız gerekiyordu. O zaman biz işlem yaparak versiyonu düşürüyoruz.